Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz. Arkadaşlar önemli bir haber gelmiş Matriks'ten. Türk Hava Meydanlarında depolanan uçaklarda yakıt ikmali için ortak havacılık operasyon sözleşmesi kapsamında BP Petrolleri ile ait katılım payı ve bağlantılı varlıkların devri işlemi için Rekabet Kurulu'na başvuruldu diye bir KAP haberi gelmiş yanılmıyorsam. Burada TradingView haberinde bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 218.9'a gelmişiz. Buradaki yeşil çizgimizin de üzerinde bir kapanış yapmışız arkadaşlar. Bu kapanış zaten buradan Squeeze Momentum indikatöründe de ufak bir yeşil mum yakma işlemine de girişmiş arkadaşlar. Şuralarda tabii biraz momentum indikatörümüz de eksi etkilenmiş. Arkadaşlar şimdi direnç olarak bizim gözümüzde ne var? 224.2 birinci aşılması gereken direnç. Destek olarak bakarsanız da 216 ve 215 seviyeleri var en yakın. Daha da aşağılarda sırasıyla 214, 213 ve 208.6 var arkadaşlar. Neyse, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.